Çalçene Gündem kanalına tekrar hoş geldiniz. Bulgaristan karşısında tarih yazan millilerimiz gruptaki dördüncü maçına çıkıyor. Bugün senle evet A milli takımımızın o çok kritik Gürcistan maçını biraz masaya yatıralım diyoruz. Amacımız ne? Bu önemli karşılaşma hakkında bilmen gereken her şeyi, en önemli noktaları sana hızlıca keyifli bir sohbette aktarmak.
Aynen öyle. Maç neden kritik, son durum ne, sahada ne beklemeliyiz, hepsine değineceğiz.
O zaman hemen başlayalım. Önce şu Bulgaristan zaferiyle başlayalım. Müthişti.
Aa, evet, 6-1 deplasmanda harika bir skor.
Kesinlikle, yani sadece 3 puan değil, o İspanya yenilgisinden sonra şey olmuştu, avarajımız biraz sıkıntıya girmişti. Onu toparlamak, takıma moral vermek.
Çok iyi geldi o galibiyet. Tam zamanında. Gürcistan maçı öncesi inanılmaz bir motivasyon kaynağı oldu bu.
Evet, şimdi önümüzdeki maç, bu 2026 Dünya Kupası elemeleri E grubundaki dördüncü maçımız. Gürcistan'la ilk maçı deplasmanda oynamıştık, hatırlarsın.
Hı hı. 3-2 almıştık, biraz zorlanmıştık ama kazanmıştık.
Aynen. Şimdi kendi sahamızdayız, Kocaeli'deyiz. Kazanmak son maçlar öncesi gruptan çıkma yolunda çok ama çok kritik olacak.
Kesinlikle öyle. Maçın detaylarına da bir bakalım istersen, hani netleştirelim.
Olur, süper olur.
Tamamdır. Maç 14 Ekim Salı günü, saat 21.45'te, yer Kocaeli Stadyumu.
Kocaeli'de güzel bir atmosfer olur kesin.
Olmaz mı? Bir de yayın bilgisi önemli. TV8 ekranlarından şifresiz olarak izlenebilecek maç. Bu da güzel haber.
Evet, herkes rahatça izleyebilecek demek. Peki hakemler? Böyle maçlarda hep konuşulur ya hakemler.
Hakemler de belli oldu, evet. Romanya Futbol Federasyonu'ndan Radu Petrescu yönetecek maçı.
Rumen hakem.
Evet.
Bakalım, umarım sorunsuz bir yönetim olur. Peki grubun durumuna gelelim. Bu maç puan tablosu açısından ne ifade ediyor tam olarak?
Şimdi grubun fotoğrafı şöyle. İspanya bildiğin gibi 9 puanla lider durumda.
Evet.
Bizim çocuklar, yani biz 6 puanla ikinci sıradayız. Gürcistan'ın 3 puanı var. Bulgaristan ise henüz puan alamadı maalesef.
Anladım yani.
Yani şu demek oluyor, bu maçı kazanırsak puanımızı 9 yapıyoruz ve gruptaki ikincilik iddiamızı çok çok büyük ölçüde perçinliyoruz. O yüzden Kocaeli'deki bu 90 dakika hani kader anı desek yeridir, hayati önem taşıyor.
Resmen final havası yani. Peki sahada kimleri göreceğiz? Bulgaristan maçındaki o iyi oyundan sonra kadroda büyük değişiklikler bekliyor musun? Şöyle bir muhtemel 11.
Şöyle söyleyeyim, Bulgaristan maçındaki performans gerçekten iyiydi. O yüzden iskeletin çok değişeceğini sanmıyorum. Tahminler genelde şöyle: kalede Uğurcan, savunma hattında sağda Zeki Çelik, stoperde Merih Demiral, yanında Abdülkerim Bardakçı, solda da Ferdi Kadıoğlu.
Tamam.
Bu dörtlüyü görmemiz kuvvetle muhtemel.
Evet, bu savunma hattı oturdu gibi zaten. Özellikle beklerin katkısı önemli olacak yine.
Aynen, Ferdi ve Zeki'nin bindirmeleri kilit olabilir.
Orta sahaya gelirsek?
Evet, orta saha ve hücum hattı biraz daha hani seçeneklerin bol olduğu yerler gibi.
Kesinlikle. Orta alanda oyunun maestrosu, Kaptan Hakan Çalhanoğlu'nun yeri garanti gibi. Yanında Orkun Kökçü'nün o bitmek bilmeyen enerjisi ve belki de son maçların parlayan ismi Oğuz Aydın.
Hı hı.
Onun da dinamizmi takıma çok şey katıyor. Böyle bir üçlü olabilir.
Hücum hattı peki? En çok merak edilen yer belki de orası.
Hücum hattı gerçekten heyecan verici. Yani Arda Güler'in yaratıcılığı, Kenan Yıldız'ın o adam eksiltme becerisi, Kerem Aktürkoğlu'nun sürati.
Evet, evet.
Bu üçlüyle rakip savunmayı bayağı zorlayabiliriz. Özellikle Arda ve Kenan gibi gençlerin bu seviyede, bu baskı altında neler yapacağı çok önemli olacak.
Belki ufak tefek rol değişiklikleri olabilir maçın gidişatına göre, değil mi?
Tabii tabii. Mesela Kenan belki daha merkez forvet gibi başlar, Arda daha serbest rolde kanada yakın oynar. Esnek olmak lazım.
Gerçekten izlemesi keyifli olacak bir hücum hattı potansiyeli var. Peki bu maçtan sonra ne olacak? Elemeler devam ediyor. Kalan maçlarımızı da bir hatırlatalım mı?
Hatırlatalım tabii, bu Gürcistan maçından sonra iki maçımız kalıyor grupta. 15 Kasım saat 20.00'da Bulgaristan'ı konuk ediyoruz. Bu kez kendi evimizde.
Tamam.
Sonra da grubun final maçı 18 Kasım saat 22.45'te İspanya deplasmanı. Zorlu bir final olacak o.
Evet, İspanya deplasmanı her zaman zor.
Aynen öyle. Ama önce şu Gürcistan maçını bir alalım hayırlısıyla.
Kesinlikle. Öncelik Gürcistan.
Bir de şeyi düşünmek lazım belki maçtan sonra. Bu maçta gözler özellikle Arda Güler, Kenan Yıldız gibi genç yeteneklerimizde olacak ya.
Evet, doğal olarak.
Acaba bu tür yüksek baskılı, kritik maçlar onların gelişimini nasıl etkiliyor? Takıma sadece skor olarak değil, karakter olarak neler katıyorlar? Bu bence maç sonrası senin de üzerinde düşünebileceğin ilginç bir konu olabilir.
Çok doğru bir nokta. Hem bireysel gelişimleri hem de takım kimyasına etkileri önemli. Milli takımımıza sonsuz başarılar diliyoruz. Tüm kalbimiz yarın sizler için atacak. Haydi bir tarih daha yazalım çocuklar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.